Sayın Bakanım, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın Vekillerim, değerli Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Başkanı ve kurul üyeleri, saygıdeğer konuklarımız. Lisanssız Elektrik Üretimi Derneği açılış ve basın toplantısına hoş geldiniz. Derneğimiz adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Yalçın Kıroğlu'nu kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Meclis Komisyon Başkanım, Sayın EPDK Başkanım ve kurul üyeleri, değerli misafirlerimiz, milletvekillerimiz hoş geldiniz öncelikle. Lisanssız Elektrik Üretim Derneği'nin bugün düğün günü. Hep beraber sizlerle burada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Müsaade ederseniz çok kısaca neden lisanssız elektrik üretiminden bahsetmek istiyorum. Bizce yakın tarihimizdeki en önemli olaylarından bir tanesi İstanbul için 3. köprü neyse, elektrik piyasasındaki düzenlemeler neyse, lisanssız elektrik üretimi de elektrik piyasasında daha geniş halk kitlelerine ulaşmak için önemli bir konu arz ediyor. Türkiye'de 5000 megawattlık bir elektrik üretimini lisanssız elektrikten neden yapmayalım? İşletmelerin sürdürülebilir olması açısından, dünyada rekabet ortamının Türkiye açısından daha avantajlı olması açısından, enerjide dışa bağımlılığımızın azalması ve elektriğin yerinde üretilerek kayıp kaçak oranlarının azaltılması neden lisanssız elektrik sorusunun kısa cevaplarından bir kısmı. Derneğimiz yeni bir dernek. Derneğimizin amacı lisans almadan elektrik üretiminin ülkemizde gelişmesi, bu anlamda kullanımının artması ve standartların ve düzenlemelerin oluşmasına dernek olarak katkı sağlamayı ve bu konuda çalışma yapan kişi ve kuruluşlara katkı sağlamayı hedefliyoruz. Kısaca ülkemizde lisanssız elektrik üretiminin gelişmesi ve büyümesini sağlamayı arzu ediyoruz. Kuruluşumuz bir kongre sonucunda bir fikir olarak ortaya çıktı ve sektördeki önemli arkadaşlarımızla fikrimizi paylaştık ve herkesin desteğini alarak Haziran ayında 5 Haziran 2012'de derneğimizin tüzüğü resmen onaylanarak kuruluşumuzu tamamlamış olduk. Merkezimiz İstanbul'da, web sitemizde yayına girdi.
Biz kimiz diye baktığımızda dernek olarak bizler hepimiz enerji sektöründe faaliyet gösteren rüzgar, güneş, hidroelektrik, biyokütle alanlarında faaliyet gösteren kişi ve kuruluşlarız. Özellikle internet ve sosyal medyada çok aktiviz ve amatör ve profesyonel şirketler tarafından da ciddi ölçüde destekleniyoruz. Çalışma gruplarımız içerisinde mevzuat, tanıtım, üyelik, rüzgar, güneş, hidro, biyokütle ve yerli üretim var. Bu tanıtım, bu çalışma gruplarımız kendi alanlarındaki konularda sektörün ihtiyaçları için sonuç üretecek çözüm önerileri üretmekteler. Hedeflerimiz neler dernek olarak? Sektöre düzenli bir geri bildirim yapmayı hedefledik. Bu anlamda son dönemlerde sektörümüzün en önemli konularından bir tanesi olan Orman Bakanlığı ve Devlet Su İşleri'ndeki aksamalarla ilgili görüşlerimizi de paylaştık yetkili kurumlarla. 2013 yılı içerisinde bir kongre yapmayı hedefledik. Lisanssız Elektrik Üretim Kongresi adı altında tüm sektörü kongrede bir araya getirip her türlü konuyu beraberce tartışmak istiyoruz. Eğitim ve seminerler yeni bir konu olduğu için ülkemizde lisanssız elektrik üretim her ay düzenli bir şekilde eğitim ve seminer yaparak bilgi birikimini daha geniş kitlelere paylaşmayı hedefledik. Bu anlamda şu ana kadar 9 eğitim yapmıştık dernek kurmadan önce. Önümüzdeki dönemde de sürekli bunları arttıracağız. Kamu kurumlarıyla işbirliği içerisinde de sektörün ihtiyacı olan nitelikli eleman yetiştirmeye yönelik lisanssız elektrik uzmanı yetiştirelim diye bir eğitim ve sertifika planımız var. Burada kamu kurumlarının desteğiyle beraber hayata geçireceğiz. Yerli üretim konusunda da yenilenebilir enerji kaynaklarının ülkemizde üretilebilmesi açısından da gerekli faaliyetlerde bulunacağız. Finans konusu çok önemli. Bu lisanssız elektrik pazarının Avrupa'da nasıl gelişeceğine baktığımızda gördük ki finans çözümü en önemli şey olmuş. Finansla beraber gelişmiş. Biz de bu anlamda dernek olarak üzerimize düşeni yapmaya başladık. Ve tüm bankalarla bir toplantı yapıyoruz önümüzdeki ay içerisinde. Sektörün ihtiyacı olan kredi ve finans çözümlerini üretmeye başlayacağız. Hali hazırda da yabancı fonlarla bir işbirliğimiz mevcut. Bunlarla belli bir vadelerde kredileri sektöre sunabiliyoruz. Bir kamu bankasıyla yaptığımız çalışma var. Bu çalışma henüz daha onay sürecinde ama tamamlandığında da lisanssız elektrik üretim kredisi adı altında bir krediyi de sektöre katmış olacağız. Yakındaki faaliyetlerimizde ELEX'e katılacağız. 4-5 Ekim'deki kongrelere katılacağız.
Bu önümüzdeki aylarda yapılan enerjiyle ilgili tüm kongrelerde lisanssız elektrik üretimi oturumunun yönetimlerini ve bilgi paylaşımını yapacağız. Çok kısaca özetlemek gerekirse derneğimizin amacı sektör oyuncularının birlikteliğini sağlamak. Aboneden başlayıp ürün ve hizmet satan sektördeki satıcı firmalarla elektrik dağıtım şirketleri ve kamuyu bir araya getiren ve bir birliktelik sağlamayı arzu ediyoruz. Değerli katılımlarınız için, bize destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederiz efendim. Saygılar sunuyorum.